Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Önce beyti okuyalım, sonra şerhine geçelim inşallah. Ve minhu menkulun kefadlin ve esed ve zurticalin ke suade ve udet. Ve minhu yani minel alemi, alemdendir. Menkulun, alemi menkul, mesela fadıl esed gibi. Bir de ve zurticalin, bir de murtecel. Zün sahibi irticalin, irtical sahibi olan alem. O da suade ve udet gibi. Yani şimdi burada şunu demeye çalıştı. Alem ikiye ayrılır. Alemi menkul var, alemi murtecel var. Alemi menkul demek o kelime ilk olarak alem olarak kullanılmamış. Başka bir şeydi, başka şekilde kullanılıyordu. Sonradan alem olarak kullanılmaya başlandı. Mesela fadıl gibi. Mesela fadıl önceden mastar idi. Fadala fiilinin mastarıydı. Önceden mastardı. Şu an mesela artık bir adama alem yapmışsın. Esed mesela. Önceden ismu ayndi. Yani ismu, ismu cinsti. Ee, sonradan ne yaptın? Onu alemle naklettin. Bak burada nakledilme var. O yüzden bu tarz alemlere menkul alem diyoruz. O murtecel alem ise yani zu irticalin, yani sahib irtical murtecel alem ise şudur. O kelime kullanılmaya başladığı ilk andan itibaren alem olarak kullanılmış. Hani daha önce başka bir şekilde kullanılıp da sonra alemler nakledilmemiş. İrticali olarak, yani iptidai olarak ilk etapta direkt alem olarak kullanılmış. Mesela Suade gibi. Suade bir bayanın e, alemidir. Üdet'te o da bir erkeğin alemidir. Evet, şimdi şerha geçelim. Ve minhu ey ve minel alemi, alemdendir. Alemun menkulun. Alemi menkul. O alem ki nakledilmiş, yani e, ilel alemiyeti. Alemliğe nakledilmiş. Demek ki önceden alem değildi. Alemliğe nakledilmiş. Ba'de istimalihi, kullanışında, kullanışından sonra. Hani önceden kullanılmış. Neyde kullanılmış? Fi gayriha fi gayri alemiyeti. Oha alemiyete dönüyor. Alemiyet dışında başka bir şeyde kullanıldıktan sonra alemliğe naklediliyor. Ha. Daha aleme gelmeden önce alem dışında başka bir şeyde kullanılmış. Mesela o başka şey nedir? O gayriha beyan ediyor. Min mastarın. Yani diyelim ki daha önce mastar olarak kullanılmış, sonra alemliğe naklediliyor. Mesela mastar olarak kullanılmış, sonra alemliğe nakledilmiş. Bu örnek ne gibi? Mesela kefadlin. Fadıl mesela önceden mastar idi, sonra mastarlıktan alemliğe nakledildi.
Ve ismi aynin ve da önceden, bir önceden ismi aynin, ismi cins olarak kullanılıyordu. Mesela Esed gibi. Sonra ne yapıldı? Alemler nakledildi. Ve sıfatin ve önceden müştak olarak kullanılıyordu. Sonra ne yapıldı? Alemler nakledildi. Mesela Haris. Haris müştaktı. Sonra alemler nakledildi. O ve fi'li madin önceden fi'li madi olarak kullanılıyordu. Sonra alemler nakledildi. Mesela şemmara bu liferasin at için e, alem olmuş özel e, isimdir. Ve mudari'in ve de fi'li mudara'tan nakledilmiş. Mesela ki yezide, zade yezid mudara'tır. Sonra mudara'lıktan nakledilip alem olmuş bir adamın ismidir. Ve emrin ve de fi'li emirden nakledilmiş. Ke ismit mesela, ismit gibi, bu da e, li mekanın, bir mekanın ismidir. İsmit. Şimdi bak bu da ne yapılmış? E, bu da e, emir idi. E, emirlikten ne yapıldı? Nakledildi. Evet. İsmit yani sus. Yani emir idi. Sonra ne yapıldı? Emirlikten nakledildi, bir mekana alem yapıldı. İşte bunlara alem-i menkul diyoruz ha. Ve minhu zurticalin. Ve minhu yine alemin bir diğer kısmıdır. Yani yine alemden sayılır. Alemin bir diğer kısmı zurtical yani sahibi irticalin. İrtical yani sahibi. İrtical ne demek? Yani lem yusbak lehu istimalun. Ondan önce bir şey geçmemiş. Lem yusbak geçmemiş onunla. Lehu onun lafzında geçmiş istimalun. O lafız için bir istimal geçmemiş. Yani o lafız daha önce başka bir şekilde alem dışında başka bir şekilde kullanılmamış. Fi gayri alameti. Alemiyet dışında başka bir şekilde kullanılmamış. Mesela suade bu kelime ilk kullanılmaya başladığı andan itibaren hep alem olarak kullanılmış. Yani daha önce şöyle kullanılıyordu sonra alemler nakledildi, öyle bir şey yok yani ha. Evveda sebeka daha önce başka bir şeyde kullanılmış ama ve cuhile fakat unutulmuş yani ha. O önceden kullanıldığı o mana unutulmuş. Burada işte zürticali iki mana yapıyoruz ha. Kavlani yani kavlani yani fi tefsirihi kavlani. Bunun tefsirinde iki kavl var. O zürticalin tefsirinde iki kavl var. Ya diyoruz lem yusbah lehu istimalun fi gayri alemiyet ya diyoruz ev sebeka ama ve cuhile. Bu şekilde iki kavl var burada yani iki şekilde tefsir ediyoruz bunu. Mesela ki Suade bu kadın ismidir ve Udad bu da adam ismidir. Bir de bazı alemler de var ki onlar zaten ne menkul alemdir ne de e, murteceldir. Bunu şeyde bahsetmedi mesela İbn-i Akil'de bahsetmedi. İbn-i Akil'de şu ikinci kavli de bahsetmemişti yani ya. Ve minhu bir de alemdendir. Ma o alemler ki leyse bi menkulin ve la murtecelin yani ya. Menkul ve murtecel e, olmayan alemler de var. Normalde biz ki ya menkul ya da murteceldir. E, menkul ve murtecel olmayan alemler.
Mesela kale fil irtişaf. Bu kale fi hükmü delil. Yani delil hükmündedir. Yani hani gerçekten öyle var mı? Hani ne, ne menkuldur ne de murtecel. Var mı öyle alemler? Evet. Bakımız kale fil irtişaf diyor. İrtişaf kitabında Musannif demiş ki demiş ve huvellezî, o alem ki o el alemullezî, o alem ki alemiyetuhu bil galebeti. Onun alemiyetliği nasıl olmuş? Bil galebe. Yani galebe yoluyla olmuş yani ha. Yani bir şey mesela bir şey, benim bir isim mesela bir şeyde çok kullanılmış. Ama alem olarak değil ha. Alem olarak değil. Mesela diyelim ki örneğin Medinetur Rasul. Şimdi Medinetur Rasul, Medine demek şehir demektir mesela. Değil mi? Şehir demek. Şehirdir. Ama biz Medine dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Peygamberimizin yaşadığı o şehir geliyor. Mekke'ye, Mekke, Medine değil mi? Yani Mekke'den göç ediyor Medine'ye. Medine dediğimizde orası akla geliyor. Medinetur Rasul akla geliyor. Yesrib orası akla, akla geliyor yani ya. İşte o Medine artık orada alem olmuş. Ona ne diyoruz? El alemiyetu bil galebe. Yani o istimal edile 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 artık o alemlik orada galip gelmiş ha. Alemlik orada galip gelmiş. Buna alemi bil galebe diyoruz. Bu alemi menkul değil, murtecel değil. Buna alemi bil galebe diyoruz yani ha. Evet. Ve cümletun ve ma bimezcin rukibe za'in bi gayri veyhi temme u'ribe. Ve cümletun, bir de alem, alem menkulun bir çeşidi de cümledir. Bazen cümlede ne yapılıyor? O da alemliğe naklediliyor. Normal cümledir mesela. Ya fiil cümlesidir ya isim cümlesidir. Mesela kame zeydun. Bu fiil cümlesidir. Zeydun kaymun bu isim cümlesidir. A bu cümle sonra sen birine alem yapıyorsun. Ona alem olduktan sonra yine aynı i'rabı alıyor ha. Cümlede o da e, alemin bir çeşididir. O tabi alem menkulun bir çeşididir daha doğrusu. Bir de ve ma, bir de o, o, o alem ki tamam, bu da alem menkuldan sayılıyor. Bimezcin rukibe. Yani rukibe bimezcin. Yani mürekkep olan o alemler. Ama terkibi mezci olaraktan. Terkibi mezci demek iki ayrı kelimedir. Birleşiyor, mezc oluyor, tek kelime haline dönüşüyor. Buna terkibi mezci diyoruz. O tarz olan mürekkepler onlar da alem-i menkuldendir. Mesela Ba'lebekke. O iki kelime birleşti, mürekkep oldu. Terkib mezci. Sonra onu alem yaptık. Bak o da alem-i menkuldendir yani ha. E, menkulun minel, minel e, mürekkebi terkibe mezcin yani ha. Oradan nakledilmiş.
Diyor ki za za yani bu bu murakkebi ku terkibi terkib, el murakkebul terkibe mezcin abu in bi gayri veyhin temme, yani in temme bi gayri veyhin, abu bi gayri bu temmeye mutalaktır. Za yani abu terkibi mezci, yani in temme eğer tamamlanırsa ama bi gayri veyhin. Şimdi terkib mezci tamamlanıyor. Bir, bir cüz geliyor, ikinci cüz geliyor, tamamlanıyor. Ama o ikinci cüz veyh olmazsa, yani veyhle tamamlanmazsa u'ribe. O zaman ne olur? İ'rablanır. Bunun mefhumu muhalifi nedir? Bak veyh olmazsa sonunda terkib mezci, sonunda veyh yoksa i'rablanır. Ama sonunda veyh varsa mesibe veyhi, nilta veyhi gibi, dereste veyhi, o zaman demek ki veyh varsa mebni olur. Mebni de ale kesri. Mesibeveyhi. Mesela her üç halde kesri mebnidir. Cae sibeveyhi, raytu sibeveyhi, marartu bi sibeveyhi. Ama bir görüş daha var. Diyor ki eğer sonunda veyh varsa, diyor sonunda veyh varsa kesre üzerine e, mebni olmaz. Aynı şey gibi olur. E, ne ismi? Gayri munsarif gibi e, i'rablanır yani ya. Hani mesela gayri munsarif i'rab nasıldır? E, raf, e, rafası damme, nas ve celesi de fethayledir ya. Onlar da şöyle yapıyorlar. Yani C sibeveyhu, raytu sibeveyhe, maratu bi sibeveyhe. Öyle diyenler de var yani. Öyle bir görüş de e, vardır yani ha. Sonunda veyh olan bunun iki e, şekli var. İki durumu var. Ya kesre üzerine mebni yapıyoruz. Her üç halette raf, nas ya da hep veyhi kesre üzerine mebni yapıyoruz. İkinci görüş ise bu sonunda veyh olan terkib mebni. İkinci görüş ise gayri munsarif gibi i'raplandırıyoruz. C sibeveyhu, raytu sibeveyhe, maratu bi sibeveyhe. Bunun hakkında iki görüş var. Ama eğer sonunda veyh yoksa, mesela ba'le bekke, ma'di keribe gibileri sonunda veyh yok. Bunlar sonunda veyh olmayanlar ise onlar i'rab alıyorlar. Onlar i'rab alıyor ama e, ikinci cüz i'rab alıyor ha. İkinci cüz i'rab alıyor. Ba'le bekku, o ba'l değil bek. O ba'l birinci cüz fetha üzerine mebnidir. İkinci cüz i'rab alıyor. O bek i'rab alıyor. Burada da üç görüş var. Üç görüş var. Birincisi nedir? Birincisi diyoruz ki o, o e, ikinci cüz, yani o ba'le bekku mesela. O bek i'rab alıyor. Birinci cüz mebnidir. Tamam. Ama gayrimusarrif gibi bağlandırıyoruz. Mesela şöyle diyoruz. Hâzâ ba'le bekku. Raytu ba'le bekke. Marartu bi ba'le bekke. Bak gayrimusarrif gibi i'raplandırıyoruz. Bu bir.
İkincisi, o ikinci cüzü bu sefer e, onu da fetha üzerine mebni yapıyoruz. Hâzâ ba'le bekke. Ra'aytu ba'le bekke, marartu ba'le bekke. Bak e, ikinci cüzde fetha yapıyorsun. Bu etti iki. Üçüncüsü ise birinci cüzü ikinci cüze idafe ediyoruz. Hâzâ ba'lu bekkin. Ra'aytu ba'le bekkin. Marartu bi ba'li bekkin. Üç tane görüş burada var yani ya. Eğer sonunda veh yoksa üç görüş var. Sonunda veh varsa iki görüş var. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Ve minhu ey minel alem menkul. Yine bu alem menkuldandır. Cümletün. Cümle de alem menkuldandır. O cümle ki kânet fil asli mübteda ve haberen. Hani as, fil asli önceden mübteda haber idi. Zeydun kaymun gibi. Ev fi'len ve failen ve de fiil faal idi. Kame Zeydun gibi. Sonra fetuhka. Sonra ne yapılır? Hikaye edilir. Yani o hani fil asli i'rabı nasıl idise alem olduğu zaman da aynı i'rab aktarılır. Aynı i'rab hikaye edilir yani ha. Mesela Nahu Zeydun muntalikun bak. Mübteda haberden oluşmuş. Tebete fiil faal mef'uldan oluşmuş. Bak cümle ismi cümle fiili. Aha sen bu Zeydun muntalikunu birine alem yaptığın zaman diyeceksin ki diyeceksin Câe Zeydun muntalikun. Raytu Zeydun muntalikun. Marartu bi Zeydun muntalikun. Böyle diyeceksin. Yani cümle iken hani mübteda haber iken fiil faal mef'ul iken i'rabı nasıl idiyse aynı şekilde alem yaptığın zaman o aynı i'rabı e, hikaye ediyorsun. Yani alem olduğu zaman hani raf, nas, cedde falan i'rab değişmiyor. İ'rab aynıdır. Ha. Aynı i'rab hikaye ediliyor. Ve minhum yine minel alemil menkul alemi menkuldandır. Ma bimezcin rukibe yani mürekkep olmuş ama bir mezcin, mezc yoluyla terkib mezci şeklinde iki ayrı kelime birleşmiş tek kelime haline dönüşmüş. Mezc olmuş, iç içe girmişler ha. Yani bir, bir en uhide ismani iki isim ele alınmış ve cu'ile yapılmışlar ismen vahiden ve ikisi bir isim yapılmış. Sonra ve nuzzile mesela ba'l ayrı bek ayrı ikisi birleşmiş tek isim olmuş. Sonra ve nuzzile sanihime sonra ikincisi ikinci cüz o da indirilmiş minel evveli yani binisbile birincisinden nispeten indirilmiş bir menzil tay tenis minel kelimeti. Kelimenin o tay tenisi gibi yapılmış. Kelime. Bak kelime oradaki tay tenis gibi yapılmış. Yani maksat kelimenin bir cüzü yapılmış ha. İkinci cüz kelimenin bir cüzü gibi yapılmış. Za yani Ebu za el murakkebu terkibe mezcin bu terkibi mezci şekli olan bu mürekkep in bi gayri lafzı veyh eğer veyh lafzı olmadan temme tamamlanırsa mesela ki Ba'lbekke Ba'lbek gibi mesela veyh lafzı yok. Veyh lafzı olmaz olmadan tamamlanırsa u'ribe u'ribe i'rabe ma la yansarifu gayri munsarifin i'rabı gibi i'raplanır. Ama ikinci cüza İkinci cüz e, e, i'rablanır. Birinci cüzde fetha üzerine mebni kalır. Yani hâzâ ba'le bekku ra'aytu ba'le bekke marartu bi ba'le bekke. Böyle deriz. İkinci cüzü i'rablandırıyoruz. Birinci cüzde fetha üzerine mebni. İkinci cüzü i'rablandırıyoruz. Gayri munsarif gibi. Bu birincisi. Birinci görüş. Bir de vakat yudafu bazında idafe ediliyor. Hâzâ ba'lu bekkin. Ra'aytu ba'le bekkin. Marartu bi ba'li bekkin. Böyle birinci cüzü ikinci cüze idafe ediyoruz. Bu da ikinci görüş, ikinci görüş. Evet. O üçüncü görüş ise vakad yubna bazında yubna alel feth yani ha. Bazında e, yubna alel feth. Bazında fetha üzerine mebni oluyor ki hamsa aşağı hamsa aşağı gibi yani ya. Fetha üzerine mebni oluyor. Yani e, ikinci cüz tabi ha. Birinci cüz zaten mebniydi fetha üzerine. İkinci cüz de fetha üzerine mebni oluyor. O zaman şöyle oluyor. Hâzâ ba'lebekke. Raytu ba'lebekke. Marartu bi ba'lebekke. Öyle oluyor. Tamam. Bu eğer veyh yoksa üç görüş var. Ama fe in hutime bi veyhin, eğer sonunda veyh varsa, veyle tamamlansa o zaman bu niye? Mebni olunur. İki görüş var burada da zaten söyleyeceğiz. Bu birinci görüş, meşhur görüş budur. Be, mebni olur kesre üzerine. Yani bu niye? Yani bu niye alel kesi ha? Bu niye alel kesi? Kesre üzerine mebni olur. Mesela Sibeveyhi her üç halde de raf, nasb hep kesre mebni. Lene murakkeb çünkü mürekkeptir. Min ismin hem isim mesela sibe isimdir. Ve savtin veyh. O savttur. Veyh savttur. O savt müşebbehin harf harfe benziyor. Hangi harfe benziyor? Fil ihmali. İhmallik yönden. Hani harf harf ne amildir ne ma'muldur. E, bu ses de ses de ne amildir ne de ma'muldur yani ha. E, bu mukatta harflerine benziyor. Lil harfin hurufu mukatta'a. Mukatta harflerine benziyor. Onlar ne amildirler ne de ma'muldurlar. E, bu savt da veyh gibi savtlar, sesler de bunlar da ne amildir ne ma'muldur. O yüzden harfe benzediği için mebni yapıyoruz. Ve binav ala kesi. Mebni oluşta kese üzerinedir. Tabi ala asli iltika sakineyn. Hani iltika sakineyn olduğu zaman hareket etmek zorunda kaldığımızda ne yapıyorduk? İzze hurrike sakinu hurrike bil kesi. Kesele hareketleniyordu. O yüzden veyhi kesele hareket veriyoruz. Bu bir, bir. İkinci görüş vakad yu'rabu bazen de i'raplanıyor. İ'rabe ma la yansarifu. Gayri munsarifin i'rabını alıyor. Yani şu şekilde ha. Cae sibeveyhu. Ra'aytu sibeveyhe. Marartu bi sibeveyhe. Bu şekilde. İkinci cüz e, gayri munsarif gibi i'raplanıyor. Raf'ası damme, nasb celese fetha şeklinde i'raplanıyor. Evet. Ve şa'a fil a'lami. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.